Oturun. BBG Türk gururla sunar. Senede bir gün. Hey be. Kenan. Şey. Vay be. Zengin ailesi. Süper ya. Çok süper ya.
Ve işte bu filmin ilk jeneriğinin akıtıldığı anda henüz nasıl bir performans sergilediklerini hiç görmediler. Kendilerinin de zaten 50 yıldır böyle bir şekilde göründüklerine dair bir fikirleri yoktu.
Vita mortis cori.
Ancak senaryosundan kostümüne, kendi ayarladıkları mekanlar da tamamen her şey kendilerine aitti.
Vita mortis valiam diressa cori.
Bu saçları, makyajları, kameramanlar, ışık, yönetmen hepsi kendileriydi ve kendince Biri Bizi Gözetliyor filmi gerçekten bu şekilde bir yapıt ortaya sundu.
Rognen Wataskai Lol.
İsterseniz jenerikten hemen sonra kendi performanslarını izlerken kendilerini ilk gördükleri andaki tepkilerini hep birlikte izleyelim.
Asabi davranıyorsun anlamış değilim.
Her neyse.
Böyle efendi, böyle yakışıklı, böyle gösterişli bir gence haksızlık ediyorsun.
Her neyse validem. Çiçeğim nerede?
Musiki dersindedir.
Ya demek öyle. Süper ya. Süper ya. Yavrum benim ya. Vay be.
Ve işte filmin ilk başları, ilk sahneleri kendilerini sadece o küçücük amatör kameranın kadrajından görme şansını buldular.
Kurasi Kitendo
Ancak izlerken son derece heyecanlılardı ve birbirlerini filmin sonuna doğru tebrik etmeye başladılar.
Kurasi Vitenda.
Biz de burada heyecanla ve keyifle onların bu yaptıkları eserlerini izlemeye devam ettik. Türk sinemasında çok fazla kınalı yapıncak, dünyanın en güzel kadını gibi çok isminden söz edilen eski Türk filmlerinden hepimiz hatırlarız bunları ama sanırız senede bir günün bu Biri Bizi Gözetliyor versiyonu da sanıyoruz ki kült Türk filmlerinden bir tanesi olmaya aday gibi görünüyor. İsterseniz filmin sonunda arkadaşlarımızın tepkisi nasıldı? Bir de bunu görelim.
Berra.
Melis.
Doktor.
Sinan.
Sinan.
Bak şimdi bak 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 şimdi.
Çekim ileri.
Bir dakika. Hayda. Vay be.
Çektim.
Hey be.
İşte Türk filmlerinin hepimizin çocukluğumuzdan beri zaten aklımıza kalan belli başlı replikleri vardır. Ancak bunların günümüze bu kadar başarıyla uyarlanabilmesi ve 2001 model bir Türk filminin bu kadar başarıyla sergilenmesi gerçekten alkışlanmaya değerdi doğrusu.
Gandia, Mendia, Enta, Mendia, Torui,
Zaten bizler de stüdyomuzdaki konuklarımız da zaten bunun için fazlasıyla tepkilerini gösterdiler ve evdeki arkadaşlarımızı desteklediler.
Dia, Toria, Toria,
Açıkçası zor olanı başardılar.
Vinta,
Ellerinde sadece yazılı bir metin vardı.
Tori.
Ne yapacaklarına dair onlara yol gösterecek bir metin vardı. 60 dakikalık bir kasetleri vardı. Ve sadece kendilerinin talep ettikleri kostümler onlara verilecekti. Ve her şeyiyle eksiksiz olarak bunları talep ettiler. Hangi dönemde çekileceğine, hangi dönemin filmi olacağına kendileri karar verdiler. Ve onları gerçekten tebrik ediyoruz. Sizlere programın başına daha önce de söylemiştim. Oscar'lara benzer, Oscar'a benzer bir ekstra sizleri bekliyor diye. Şimdi her zaman olduğu gibi her etkinliğin sonunda bir kazanan var. Ancak bu kez arkadaşlarımızın hepsi kazandılar. Ve arzu ederseniz şimdi ödüllerimize bakalım.
Geleneksel BBG film ödüllerinizi isminiz açıklandıkça görüşme odasından alabilirsiniz.
Ödülleri var mı?
İsminiz açıklandıkça görüşme odasından alabilirsiniz.
Bir dakika, bir dakika. Burada ters bir şey var arkadaşlar. Geleneksel diyor. Geleneksel diyor ama. Hayır.
Geleneksel mi yazdı?
Yani her hafta.
Bundan sonra kimse elenmezmiş. Biz böyle yıl sonuna kadar burada şey
Sen birisi gelmiyormuş.
İsmi yazılan hediyesini alacak öyle mi?
Allah be!
Baba Oscar'larla geliyormuşuz buraya.
Ya var ya aslında diyor ki bir de araya şeyi katsalardı.
Baba herhalde orada.
Senin armutsun sen, armut, armut.
Sen bunu bekledin zaten Armut'a.
Onu göstermişler.
Aynen zaten tam yaptın.
Grassi, Vincenta, Martia, Torio.
Aynen. Bir dakika, gelin gelin film.
En iyi bacı kalfa.
En iyi bacı kalfa.
En iyi bacı kalfı.
Git al abi.
Gitar.
Gitar.
Harcanı
Sıfır bir ama. Evet. Açıklandı işte gitar.
Gitar.
Gitar abi, bravo. En iyi zengin aile babası.
Teker teker.
En iyi fakir aile babası.
En iyi fakir aile. En iyi şımarık kız.
En iyi sosyetik anne.
En iyi hain sevgili.
Hain sevgili kitap. Hadi Berra. En iyi erkek oyuncu.
En iyi erkek çocuk.
Vay be! Vay be!
En iyi kötü adam.
En iyi kötü adam. Vay be!
Torrasi. Intenta.
Yok böyle bir şey ya.
Yani bu en iyi kötü adam süper yani.
Tora.
En iyi kötü.
Toria.
Vay be! Bravo! Şuraya bak.
Ve işte ödül törenimizi de gerçekleştirdik böyle.